Ayırma ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle, niyazlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, Malatya'mızın yeni hizmet binasının tüm Malatyalılara, Malatya'mıza hayırlı olmasını diliyorum. Ya Allah, Bismillah.
Makama geçecek, ardından miting alanına geçecek.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Program.
Valiliğimiz hayırlı uğurlu olsun değerli konuklar. Birazdan açılış törenine geçeceğiz. Tüm konuklarımızı, etrafta bulunan misafirlerimizi de Büyükşehir Belediyesi yanındaki meydana toplu açılış törenine davet ediyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Girdik çıktık mı arkadaşlar?
Bana, bana yazdılar ama. Otobüs geliyor.
Tamam, bilmiyorum, devam ediyorum.
Bir sorayım. Hacı abiye sorayım. Tamam. Hacı abi.